Herkesin bir kaderi, her kaderin de bir hakikati vardır.
Gitmek cesaret ister, kalmak sabır. İkisi de kendi savaşının içinde taşır. Bu saatten sonra Ömer'den bana evlat, sana da yar olmaz.
Hiç adil bir savaş değil.
Ben bu istediğini yapmam Celal Ağa.
Torunum Cemal'i senden alırım.
Celal Ağa yine yaptı yapacağını Ömer.
Nasıl bir adam emmi bu ya?
Hepiniz bu konaktan defolup gideceksiniz.
Beni kızlarımla tehdit edemezsin.
Tayinim çıktı demek. Giderseniz bu hikayede yarım kalmış olacak sanırım.
Celal Ağa pazarı kapatmış. Satamadık. Anlayacağın dardayız.
Derdini de niye geldin?
Sende iki tane emanetim var. Onları almaya geldim.
Kara Ağaç Destanı özetsiz yeni bölümüyle Cuma günü T R T bir'de.